Akıllı termostat kullanarak elektrik tasarrufu. Termostat bir fiziksel sistemin sıcaklığını algılayan ve sistemin sıcaklığının istenen ayar noktası yakınında kalması için çalışan bir kontrol mekanizmasıdır. Akıllı termostat ise ev otomasyonu ile kullanılabilen, bir evin ısıtma, havalandırma ve klimasının kontrolünden sorumlu olan akıllı cihazdır. Akıllı termostat Wi-Fi'ye bağlanabilir, böylece akıllı telefon, tablet veya bilgisayardan kontrol edilebilir. Akıllı termostat ile pratik bir şekilde oda sıcaklığını istediğiniz yerden yönetebildiğiniz gibi enerji tasarrufu da yapabilirsiniz. Oda termostatların en önemli faydası ise özellikle bahar aylarında gece ve gündüz arasında olan sıcaklık farkına akıllı çözümler üretmesidir. Bahar aylarında öğle saatlerinde evde yokken gereksiz yere elektrik kullanmanızı önlemiş olur. Böylece bu dönemlerde ısıyı en verimli şekilde kullanıp gereksiz yüksek fatura ödemekten kurtulmanıza yardım eder. Akıllı termostatlar hakkında detaylı bilgi için piagrid nokta com akıllı termostat sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.